Bulutlara uzanan ağaç evlerle yeryüzü cenneti ve Korowai kabilesi. Endonezya'nın Batı Papua bölgesinde yaşayan Koroveiler, bazı durumlarda yamyamlıklarını sürdüren ve Kahua adı verilen erkek cadıların öldürülmesi gerektiğine inanan, yaklaşık üç bin kişilik bir kabile. Hem geleneklerine hem de birbirlerine oldukça bağlı bir kabileden söz ediyoruz. Kabileden bir kez ayrılan biri olursa, onu yeniden kabileye kabul etmiyorlar. Ancak yamyamlıkları da bir geleneklerinden geliyor. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında, antropolog Peter Van Arsdale'in kabileyi tanıması ile dünyada kalan son yamyamlar arasında yerlerini almışlar. Ancak Koroveiler her insanı yiyen yamyamlardan değiller. Yamyamlık gelenekleri eskisi gibi devam etmiyor olsa da, anlatalım. Kahua adını verdikleri bir kötü ruhun varlığına inanıyorlar ve Kahua olduğuna inandıkları erkekleri cadılıkla suçlayarak öldürüyorlarmış. Ölmek üzere olan kişiler, ölümlerinden sorumlu tuttukları bir erkeğin ismini kabile reisine fısıldıyor ve o kişi Kahua ilan ediliyor. Elbette ki, çocuklar bu geleneğe dahil değil. Kahua olduğuna inanmadıkları hiçbir insanı da öldürmüyorlar. Dış dünyayı merak ederek kabileden ayrılan ve döndüğünde kabul edilmeyen Boas bu geleneği şöyle anlatıyor. Kahua öldürmek istediği kişilerin yakını ya da arkadaşı kılığına girer, onlar uykudayken iç organlarını yemeye başlar. Organların yerine küller koyar, böylece kurbanlar hiçbir şey fark etmez. Kahvanın kim olduğu ortaya çıkarsa, bu defa kurban o olur. Kalbine bir ok saplanır ve diğerleri tarafından yenir. Koroveylerin bu tüyler ürpeten ünü, müthiş özelliklerinin üstüne bir avuç toprak atıp geçiyor. Koroveyler aynı zamanda dünyanın en yüksek ağaç evlerine sahipler. Bu evlere gökyüzü evleri de deniyor. Antropologların yanı sıra pek çok ünlü mimarın da dikkatini çekme sebepleri ev yapım şekilleri. Sel gibi doğal afetlerden ve diğer tehlikelerden korunmak için elli metre uzunluğundaki demir ağaçlarının üzerine evler inşa ediyorlar. Kille sıvadıkları palmiye yaprakları ve ağaç kabuklarını da çatı yapımında kullanıyorlar. Her yeni ev bir törenle kutsanıyor. Ev için bir ateş yakılıyor ve orman selamlanıyor. Hayvanlar dahil, herkes devasa merdivenleri tırmanıyor ve ev kutsanırken taşınma işinin bitişi bu törenle kutlanıyor. Koroveilerin en önemli özelliği, her yüksekliğe hiç düşünmeden, en hızlı şekilde tırmanabilen insanlar olmaları. Bu özellikleri sayesinde kendilerini her türlü tehlikeden koruyabiliyorlar. Yürümeyi öğrenmeden tırmanmayı öğreniyorlar desek, abartmış olmayız. Daha bebekken anne sırtında yükseklik korkusunu yenerek büyüyorlar. Şeytan ve hayalet anlamına gelen, Laleo'nun varlığına inansalar da bugüne kadar hiçbir kabile üyesi bir Laleo görmemiş.
Laleolara aynı zamanda beyaz insan da diyorlar, ancak onları ziyarete gelen beyaz insanlara karşı uyguladıkları bir ırkçılıktan söz etmiyoruz. Yarattıkları cennetin içerisinde, kötü ruh dışında kötü bir inanışları yok. Bu sebeple de oraya gidenlere karşı oldukça misafirperverler. Ancak kendi kabile üyelerinin dışarı çıkmasına aynı şekilde baktıklarını söyleyemeyiz. Bir Korowai ile karşılaşırsanız, ilk anda bir korku sarabilir sizi. Ancak kadınsanız korkmanıza hiç gerek yok. Erkekseniz, umut edelim bir kabile üyesi sizin Kahua olduğunuzu söylemesin. Son Yamyam kabilesi ilginç yaşamlarıyla şaşırtıyor. Endonezya'nın Batı Papua bölgesinde yaşayan Koroveiler, antropolog Peter Van Arsdale ile ilk karşılaşmalarının ardından kırk yıl geçmesine rağmen izole yaşamaya devam ediyor. Yaklaşık üç bin yerliden oluşan kabilenin çoğu, hayatı boyunca, beyaz bir insan görmedi. Ayrıca Koroveiler kabilesi hala yamyamlığı sürdürüyor. İşte Koroveilerin şaşırtan yaşamları. birinci. Koroveiler, Endonezya'nın Papua eyaletinde yağmur ormanının derinliklerinde yaşayan ilkel bir kabile. İkinci. Hala taş devrinde gibiler. Üzerlerinde giysi yok. Ağaçların tepesinde yaşıyor, yaprak yiyor ve vahşi hayvanları avlayarak besleniyorlar. Üçüncü. Ağaç tepelerinde yaşamalarının sebebi sellerden ve zararlı canlılardan korunmak. Dördüncü. Kille sıvadıkları palmiye yaprakları ve ağaç kabuklarını çatı yapımında kullanıyorlar. Evin inşasında tüm aile üyeleri çalışıyor, taşınma esnasında ise evcil hayvanlar dahil olmak üzere herkes devasa merdiveni tırmanarak yuvaya kavuşuyor. Beşinci. yirmi birinci yüzyılda hala ilkel kabile var mı diye düşünürken Koroveilerin bir ilkel geleneğini daha öğreniyoruz. Hastalık nedeniyle ölmek üzere olan kabile üyeleri, ölümlerinden sorumlu tuttukları bir erkeğin adını fısıldayıp kendilerine yeni. Altıncı. Koroveiler yalnızca kötü ruhları yediklerine inanıyor, başka herhangi bir nedenle insan öldürmüyorlar. yedinci bin dokuz yüz yetmişlerde Johannes Veldhuizen ve Henk Venema adlı iki Hollandalı'nın başını çektiği bir misyoner grubu, ilk kez Korowai kabilesiyle iletişime geçmişti. Sekizinci. Korowai, bilinen son yamyam kabile olduğuna ilişkin haberlerin çıkmasının ardından da üne kavuşmuştu. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, kanala abone olup bize destek olabilirsiniz.